Merhaba. 12 aylık merkezi yönetim bütçe açığı Ekim ayında GSYH'ye oranla %1,9'a çıkarken orta vadeli programda Kasım ve Aralık'ta toplam 332,5 milyar TL'lik oldukça yüksek bir açık verilerek yıl sonunda bütçe açığının GSYH'ye oranla %3,4'e çıkması tahmin ediliyor. Merkez Bankası'nın derlediği piyasa katılımcıları anketine göre yıl sonu ve bir yıl sonrası enflasyon beklentileri sınırlı şekilde yükseldi. Ankete göre Merkez Bankası'nın haftaya 1,5 puan faiz indirmesi, 12 ay sonra ise faizi arttırması bekleniyor. Geçtiğimiz hafta yurt içi yerleşiklerin altın dahil yabancı para hesapları 3,7 milyar dolarla Şubat'tan bu yana en sert düşüşü kaydetti. BIST 100 endeksi önceki hafta kapanışına göre bu hafta ortasında %4,8 değer kazanırken endekste ağırlığı yüksek bazı hisse senetlerinin taban fiyata inmesinin de etkisiyle haftalık değer kazancı Cuma günü %1,1'e indi. ABD'de büyük ölçüde kesinleşen sonuçlara göre Temsilciler Meclisi'nde çoğunluk Cumhuriyetçilere geçerken Senato'da kontrol Demokratlarda kaldı. Bölünmüş kongre yapısıyla vergi artışı gibi politikaların kolay uygulanamayacağı düşünüldüğünden iş dünyası açısından olumlu olarak yorumlanıyor. Tahminlerin altında kalarak güvercin bir fiyatlamaya yol açan enflasyon verisinin ardından hafta içinde Fed üyelerinin konuşmaları şahindi. Özellikle en şahin üyelerden biri olarak bilinen Bullard'ın faizin %5 ila %7 arasında olması gerektiğini belirtmesiyle fiyatlamalardaki oynaklık artarken faizin Mayıs 2023'te ulaşacağı tahmin edilen en yüksek seviyesi %5'i aştı. Buna karşın Aralık ayındaki toplantı için 50 baz puanlık arttırım beklentisi değişmedi. ABD'de hafta içindeki veriler fiyat baskılarının hafiflediğine, tüketimin güçlü parasal sıkılaşmaya karşın olumlu bir patikada ilerlediğine, sanayi sektörünün ise yavaşladığına işaret ediyor. FOMC üyelerinin şahin yorumları eşliğinde DXY endeksinde bu hafta son 5 haftanın en keskin artışı oldu. Ekim ayında yıllık tüfe enflasyonu İngiltere'de %10,1'den %11,1 ile tarihi zirvesine, Japonya'da ise %3'ten %3,7 ile son 41 yılın zirvesine çıktı. İngiltere'de bu hafta 55 milyar sterlinlik vergi arttırımları ve harcama kesintilerini içeren bir mali sıkılaşma planı açıklandı. Merkez Bankası'nın Perşembe günkü PPK toplantısında piyasa beklentisiyle uyumlu şekilde politika faizini 1,5 puanlık indirimle %9'a çekmesini ve faiz indirim döngüsünü sonlandırmasını bekliyoruz. Ayrıca Merkez Bankası ikinci ve yılın son finansal istikrar raporunu yayımlayacak.
Cuma günü piyasa kapanışının ardından Moody's'in kredi notu değerlendirmesi bekleniyor. Moody's'in yatırım yapılabilir seviyenin 6 kademe altında bulunan notu ve durağan görünümü sabit tutmasını bekliyoruz. Reel kesim güven endeksi, kapasite kullanım oranı ve tüik tüketici güven endeksi de açıklanacak. Haftaya ayrıca bankaların tahvil tutma yükümlülüğü nedeniyle hazinenin 5 yıl vadeli sabit kuponlu tahvil ihracını da içeren ihaleleri takip edilecek. Yurt dışında ise Kasım ayına dair öncü pmi yani satın alma yöneticileri endeksi verileriyle Fed'in faizi 75 baz puan arttırdığı Kasım toplantısının tutanakları izlenecek. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.